Sen benim dostumsun öyle değil mi Dhanak?
Hepsini oğlumla birlikte planladık.
Bütün bu mahalle Mayi'yi tanır. Buradaki her çocuk ona anne der. Ben Raghu. Raghu Chadha, Mayi'nin oğlu.
Sen polis olacaksın, o da suçlular kralı.
Aa!
Hey aslan, bu mevzu ne?
Bu abimin gönül mevzusu.
Nasıl yani? O zaman Maya delirmiş olmalı.
Birazdan anlarsın.
Gelin gibi hazırlanmış.
Abim hiçbir zaman Maya'yı sevmedi zaten. Abimin kalbi hep tek bir kız için attı.
Şair değilim ki süslü sözler söyleyeyim. Ama şimdi ağzımdan çıkan her şey kalbimden geliyor. Bak tatlım sen... Sana niye hep tatlım diyorum? Çünkü sen... Çünkü sen benim hayatıma girdiğinden beri her şey tatlandı. Her şey çok güzel. Senden önce ben aşka inanmıyordum. Ama seni gördüğüm an kalbimde sıcacık bir bağ hissettim. Sen ne vakit gülsen kalbimde güller açıyor. Ve sen ağladığında kalbim de seninle ağlamak istiyor. Bu dünyadaki her hissi seninle tatmak istiyorum. Bugünden itibaren her gün, her yıl seninle olmak istiyorum. Nereye gidersek gidelim daima seni desteklemek istiyorum. Ben senin olmaya hazırım. Peki sen hayatı benimle paylaşır mısın? Seni seviyorum. Seni seviyorum Dhanak!
Hadi vur ona. Hadi tokat at.
Ah! Ne yaptığını sanıyorsun Dhanak? Madem beğenmedin bunu doğruca söyleseydin. Ben sana ne yaptım ki?
Yapmadın mı Raghu? Beni aldatmadın mı?
Ne söylüyorsun? Neler söylüyorsun?
Yeter. Tek kelime daha etme. Yoksa elim tekrar kalkacak ve bu sefer onu tutamayacağım.
Bana böyle hakaret edemezsin sen.
Öyle mi? Yüzüne tokat yiyince canın mı yandı ha? Ha? O gün sen babamın kafasına silah dayayıp onu yerlerde sürüklerken onun canı nasıl yandı düşündün mü hiç ha? Söyle! Benim bunları nasıl öğrendiğimi düşünüyor olmalısın. Yalanlar ve günahlar ne kadar saklanırsa saklansın her zaman ortaya çıkar. Sadece ortaya çıkmalarını geciktirebiliriz.
İki dakika dinle beni ne olur. Ben sana her şeyi...
Demek yine yalan söyleyeceksin.
Niye yalan söyleyeyim sana? Sen benim dostumsun. Her şeyi anlatacağım.
Bırak! Bana dokunma. Beni anladın mı? Dokunma! Sen benim dostum değilsin. Sen babamı kaçıran adamsın. İnsan öldürmek, aldatmak, kaçırmaktan zevk alıyorsun. Buraya geldiğimden beri bana hep yalan söylüyorsun ve ben, ben senin dediğin her şeye körü körüne inanıyorum. Ama yeter artık. Bugün nasıl biri olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Sandığım kişi değilmişsin.
Ben sana dostum dedim ama sen bir serseriymişsin işte.
Bir kez olsun dinle beni. Serseri değilim ben.
Öyle mi? Serseri değil misin? Nesin? İyi biri mi? Masum biri mi? Kimsin sen? Sana kim olduğunu söyleyeyim. Sana kim olduğunu ben söyleyeyim Raghu. Sen azılı bir suçlusun. Adam kaçırma. Hindistan ceza yasaları üç yüz altmış üç. Yani senin dilinde para kaçırma ve para aklama. Hindistan ceza yasaları üç yüz seksen yedi. Hırsızlık ve mala zarar verme. Hindistan ceza yasaları üç yüz yetmiş dokuz. Sen, senin arkadaşların ve senin annen. Bu yasalara göre hapse girmelisiniz. Sen pis bir suçlusun, beni anladın mı? Suçlu!
Yüce Tanrım şükürler olsun. Maya hedefi on ikiden vurdun. Hey, hala neden duruyorum? Anneme iyi haberleri vermeliyim.
Bugün benim oğlum evleniyor. Bu yüzden buradan sindur almaya geldim.
Evet, tabii. Buradaki sindur düğünlerimiz için özeldir. Oğlum ve eşi yaşadığı sürece mutlu olsunlar.
Hadi anne, aç şu telefonu.
Aa, kim bu zamansızca arayan?
Bir dakika bakıyorum. Maya kim olacak? Müstakbel gelinin.
<laughs> Bakalım ne diyor.
Tamam. Söyle.
Hayır hayır sen sorma. Telefonu kulağıma ver.
Tamam tamam veriyorum. <laughs>
Hmm, ne oldu söyle Maya. Ne diyeceksin hadi.
Hemen buraya gelmelisin anne. Burası birden bayram yerine döndü. Havai fişekler patlıyor. Her yer çok heyecanlı. Hadi gel.
Sen de saçmalıyorsun ha? Asıl şunu söyle. Dhanak Raghu'ya tokat attı mı?
<gasps> Aman tanrım, sen bunu nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü bu hikayeyi ben yazdım. Şimdi güzel bir final yazmak gerek. Ha?
Evet doğru Maya.
Tamam kapat. Bırak da huzur içinde oğluma dua edeyim.
Tamam anne, çabuk ol.
Dhanak, niye abartıyorsun?
Daha bir şey demedim ki. Bugün yaptığın her şeyin tek tek hesabını vereceksin. Önce bana yalan söyledin. Sonra annenle birlikte beni mahalleye rezil ettin. Seni yine affettim. Ama babama yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim, asla.
Bir yanlış anlama oldu. İsimleri aynıydı, ben onu kaçırmayacaktım. Sonra onu hemen hastaneye götürdüm ama...
Evet, onu hastaneye götürdün ama ona iyilik yaptığını söyleyemezsin. O halde olmasının sebebi sendin. Söyleyeceğim buydu, öyle değil mi? Çünkü yalan söyleyip kendini iyi göstermek senin işin. Şu haline bak.
Önce benden gerçek yüzünü saklayıp bana dostuz dedin ve şimdi de bu aşk saçmalığını oynuyorsun.
Saçmalık mı?
Başka ne olacak? Bu bir oyun. Daha dost bile olamayan insan gerçekten aşık olamaz. Sen yalancısın. Bütün dediklerin yalan, bütün hislerin yalan ve aşkın da yalan.
Hayır! Benim aşkım yalan değil.
Kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Herkes senden korkuyor, önünde diz çöküyor olabilir. Ama Dhanak Parekh herkes gibi önünde diz çökmez. Ben senin gibi pislikleri temizlemek için polis olacağım ve bu pisliği de temizleyeceğim Raghu. Bugünden itibaren kimse benim iyiliğimi kötüye kullanamayacak. Senin gibi bir adama nasıl güvendiğime inanamıyorum. Nasıl? Bana dokunma dedim. Tamam mı? Sakın dokunma.
Evet, kabul ediyorum, ben hata yaptım. Herkesin içinde senden özür dilerim, özür diliyorum, özür diliyorum. Ama kalbimdeki aşk yalan değil. Sana gerçekten aşığım. Evet ben suçluyum, evet her suçu işledim, evet ellerim kanlı. Ama sana olan aşkım gerçek. Sana olan aşkım gerçek. Belki de en gerçek şey. Sana olan aşkım kalpten Dhanak. Seni Gujarat'ta ilk gördüğüm günden beri daha adını ve kim olduğunu bile bilmiyorken ben sana aşık olmuştum zaten. Çünkü gerçek aşk bunlara bakmaz. Bana ne istersen onu diyebilirsin ama aşkımın yalan olduğunu söyleme. Aşkımdan sakın şüphe etme. Ben bugüne kadar anneme karşı çıkmamışken senin için onu karşıma aldım. Düğünüm olacaksa seninle evleneceğimi söyledim ona. Başkasıyla değil.
Evlenmek mi? Seninle mi? <laughs> Sence ikimiz denk miyiz? İkimiz çok farklıyız. Düşüncelerimiz, yetiştirilişimiz farklı. Burada kendimi öldürürüm ama kesinlikle senin gibi bir yalancıyla evlenmem ben, tamam mı? Bir polisle bir suçlu arasında tek bir bağ olabilir. O da kelepçe. Bu aşk yalanına artık bir son ver.
Ne olur dinle beni Dhanak. Dhanak lütfen rica ediyorum. Lütfen beni bir kerecik dinle Dhanak.
Sana beni dinle dedim. Sakın bir daha aşkıma yalan deme.
Neden? Ne yapacaksın ha? Ha?
Demek benim aşkımdan şüphe ettin ha? Sana aşkımın sınırı olmadığını göstereceğim. Bugün Raghu Jadhav seninle burada evlenecek. Hem de hemen.
Hey Raghu.
Hayır, hayır yapma lütfen. Hayır. Raghu, babamı bırak. Bırak. Bırak lütfen. Eğer babama bir şey olursa.
Ee? Aslan bak. Şansıma bak. Gujaratlı kızlarla evlenmek zordur derler ama benim karım ayağıma kadar geldi işte. <laughs>
Baba!
Dhanak.
Baba!
Dhanak.
Baba!
Beni düşünme kızım.
Uğraşma, kalk. Kalk.
Hey Raghu.
Hayır. Hayır yapma lütfen. Hayır.
Dhanak evlenme, hayır.
Dhanak ne olursa olsun bu serseriyle evlenme.
Hayır, evlenme.
Onunla sakın evlenme kızım, anladın mı?
Sus be!
Bu serseriyle sakın evlenme kızım.
Ne? Affet.
Aa!
Baba.
Kalk!
Bu serseriyle sakın evlenme kızım.
Hey, hayır.
Yürü!
Raghu.
Yürü!
O tarafa bakmıyorlar. Ben ben hemen polisi arayacağım.
Hey! Polisi arayabileceğini mi sandın?
Hey, hayır, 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 lütfen.
Seni vuracağım, gel.
Lütfen, hayır. Hayır, lütfen.
Hayır, hayır lütfen onu vurma lütfen. Polis aramayacağım, yemin ederim. Priti, telefonu bırak. Baba endişelenme.
Yürü!
Hayır.
Yapma. Yapma. Oh.
Bırak kızımı.
Siz hala neyi bekliyorsunuz? Hadi! Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Tanrı'nın huzurunda ben Raghu Jadhav ne yapacağım? Müstakbel karım Dhanak Parekh'le evlilik bağıyla bağlanacağım. Düğünüme herkes davetli. Ailelerinizi de alın gelin. Mutluluğumuz için dua edin.
Hey Raghu!
Hayır, hayır.
Bırak, bırak onu, hayır. Bırak onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.